Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde farklı bir örnek üzerinden konuşacağız. Şimdi umarım buraya kadar olan kısmı anlamışsınızdır. Eğer bu konuları öğrenmek istiyorsanız bol bol örnek yazıp çözün arkadaşlar. Yani ben mesela anlattıktan sonra sizler de ona benzer birkaç tane örnek yapın. O örnekleri çözmeye çalışın. Şimdi örnek olarak hexadesimal bir sayı vereceğim. Bu hexadesimal sayıyı nasıl binary şeye çevirebiliriz? Günlük hayatta kullandığımız desimale çevirebiliriz. Yani hexadesimalden desimale nasıl çevirebiliriz? Şimdi arkadaşlar örnek bir hexadesimal sayı veriyorum. A5. Şimdi aynı binary'de olduğu gibi ya da desimalde olduğu gibi bunun ilk basamağı nedir? Bu 16'lık sayı sistemi olduğu için 16 üzeri 0'dır. Burası da 16 üzeri 1'dir. Doğru mu? Doğru. Şimdi 16 üzeri 0'ın karşılığı neymiş? 5'miş. Bunu 5 ile çarpıyorum. 16 üzeri 0 1 yapar. 1 çarpı 5'ten 5. 16 üzeri 1'in karşılığı ne? A. A'nın karşılığı nedir arkadaşlar? 10'dur değil mi? Eşittir kaç yapar bu da? 16 üzeri 1 10, 6. 16 ile 10'u çarptığımda 160 yaptı. Yani A5'in değeri aslında 165'miş. Tabi bu basamak değerleri arttığı zaman mesela örnek veriyorum. B, C, 1, 3. Mesela bunu biz bir hexadesimal sayı olarak düşünürsek bunun desimale çevrilmesi oldukça zor olacaktır. Çünkü çok büyük sayılarla uğraşacağız. O yüzden biz bu tarafla çok ilgilenmiyoruz. Ama yine de en azından bir aşinalığınız olsun diye, bir bilgi olsun diye zaten önceki derslerden biliyorsunuz alt tabanları yazmayı, 10'luk sayı sistemi, 2'lik sayı sistemi, 16'lık sayı sistemini zaten öğrendiniz. Bu derste de onun üzerine bir örnek yapmak istedim. A5'in karşılığı da 165'miş arkadaşlar. Dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.